Herkese merhabalar değerli izleyiciler. İş sağlığı ve güvenliği konusunda farkındalık videolarımızın birincisine bu hafta Ulaş İş Sağlığı ve Güvenliği Ekipmanları olarak birinci videomuza giriş yapmış bulunuyoruz. Bu sürdürülebilir şekilde devam edecek çekimlerimizin birincisini İş Sağlığı ve Güvenliği Çalışanları Sendikası Genel Başkanı İrfan Sayar, maden mühendisi, A sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak kendisini birinci videoda ağırlamış olacağız. Bu videolarımızın konusu kişisel koruyucu donanımlar olacak. Kişisel koruyucu donanımlar konusundaki farkındalık yapma sebebimiz firmamızın da kişisel koruyucu donanımlar konusunda tedarik yapma sebebidir. Bundan dolayı da e, birkaç sorumuz olacak ama bu videolarımızın tamamında beş soru ve beş cevap isteyeceğiz sizden başkanım. Dilerseniz programımıza başlayabiliriz. Başkanımı ben sürekli takip ettiğim için ve sürekli istişare halinde olduğumuz için ben kendisiyle beraber görüşmelerimde, telefon trafiklerinde bazen kişisel koruyucu donanımlar konusunda iş sağlığı ve güvenliği çalışanlarının kendisine dönüş yaptığını biliyorum. Bununla ilgili sormam gereken sorudan bir tanesi, en çok karşılaştığınız, en çok sizi merak uyandıran, iş güvenliği uzmanlarının size geri bildirim verdiği kişisel koruyucu donanım hangisidir?
Evet, öncelikle hayırlı uğurlu olsun yeni programınız. Başarılar diliyoruz. Tabii kişisel koruyucu donanımlar çok geniş, çok geniş bir yelpazede şekillendiğini e, efendim görüyoruz. Ama en meşhuru, en önemlisi, en bilindiği diye sorduğunuz zaman bana göre baret. Hatta e, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bütün şirketlerin, bütün firmaların logolarında bile baret biliyorsunuz kullanılır. Elbette eldiven de, bir iş ayakkabısı da çok meşhur olanlardan ama baret bana göre önde geliyor diye ben düşünüyorum. Hem renk skalası çok geniş, hem de yani kırmızısı, beyazı, sarısı, hatta son zamanlarda biliyorsunuz bayan arkadaşlar için pembesini bile yapmaya efendim başladılar. Hem de biliyorsunuz baret çeşitleri, işte madenci bareti başka bir şey, elektrikçi bareti başka bir şey, inşaatçı bareti başka bir şey. Farklı farklı baretler var, üstüne farklı aparatların da takıldığı değişik baretlerimiz var. Dolayısıyla ben bu soruya baret diye cevap verebilirim. Ancak baret her ne kadar da iş güvenliğinin bir simgesi haline gelmiş olsa da baret hakkında bildiklerimiz, öğrendiklerimiz ve algıladıklarımız çok yetersiz ve eksik. Baret seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Bu baret bizim ya elbette iş kazaları istatistiklerine bakıldığı zaman en en önde zarar gören uzuv kafadır. Dolayısıyla baret çok önemli bir noktada duruyor burada. Ancak biz baret seçimini yanlış yapıyoruz diye düşünüyorum. Ben İş Sağlığı ve Güvenliği camiasında bu yirminci yılım. iki bin, iki bin yirmi altı iki bin altıda başlayan bir serüven. Hatta iki bin beş yılında başlayan bir serüven. yirmi bir yıla girmişiz.
E, sahada edindiğim bilgi ve tecrübelerimden kaynaklı olarak bunu söylüyorum. Bareti yanlış seçiyoruz. Baret seçilirken neye dikkat edilir? T S belgesi, C belgesi, E N belgesi var mı? Kullandığımız alana göre bizim e, bize cevap verebilecek mi? Yani gerekli aparatları üstüne takabiliyor muyuz? Yani madenci baretinin biliyorsunuz önünde bir aparat vardır ki feneri, e, ışığı takabilmeniz için bir aparat olması gerekir. Yoksa takamazsınız. Dolayısıyla bareti alırken tedarikçinize madende kullanacağım, inşaatta kullanacağım, elektrik işinde kullanacağım şeklinde bir e, malumat vermeniz gerekiyor ki tedarikçiniz size uygun, düzgün bir bareti verebilsin. Baret tabii ki e, ucuzu var, kalitesi var, kalitesizi var. İşte merdiven altı dediğimiz, merdiven altı dediğimiz e, K K D'lere zaten baretlere kesinlikle yanaşmasınlar. Belgesi olması birinci şarttır. Çünkü bunlar deneniyor. İşte yedi metre yukarıdan bir cisim atılıyor, dayanıp dayanmadığına bakılıyor. Tabii bu geniş bir konu. Bunu bir program daha yapmamız lazım bununla ilgili.
Evet.
Fakat baret çok önemli bir yerde duruyor. Ee, yani baret takıldığı zaman sanki iş güvenliği de sanki olmuş, orada e, her şey bitmiş, bütün iş güvenliği kurallarına uyulmuş da bir hissi veriyor aslında. E, öyle değil, baretle tabii ki her şey bitmiyor ama e, baret e, iş, e, K K D'lerin en meşhuru diye düşünüyorum. Ama baret seçiminde çok dikkat edilmesi gerektiğini e, düşünüyorum.
Uzmanların o zaman en çok e, ilgilendiği noktalardan bir tanesi de e, birinci sırada baret diyebiliriz o zaman sorunun cevabını.
İş güvenliği uzmanlarımızın evet hem kendi kafalarını korumak için, çünkü biz de şantiyede geziyoruz, madenlerde, inşaat yerlerine geziyoruz. Hem de e, işçilerin e, sağlığını, güvenliğini tabii ki düşünen e, bir e, ekip olduğu için, bir eleman olduğu için tabii ki kendi bareti ne kullanıyorsa işçiye de aynı bareti tavsiye etmek zorunda. İşveren hangi bareti kullanıyorsa işçisine de o bareti almak, aldırmak, kullandırmak zorunda. Yani şimdi e, tabii burada markaya falan girmek istemiyorum ama bakıyorum işverenlerin e, kafasında kaliteli baretler, fakat işçinin kafasında ucuz, daha ucuz, daha telleten, daha sıkan, ayarlanamayan, işte aparatlar takılamayan, hava delikleri olmayan baretler görüyorum ki ben çok üzülüyorum. Yani e, sizin yiyemeyeceğiniz yemeği işçiye yedirmeyin.
Doğru.
Sizin kullanmayacağınız K K D'leri işçinize kullandırmayın diye de bir mesaj vermiş oldum.
Doğru. Teşekkürler başkanım birinci soru için. Bizim buradaki zaten kişisel koruyucu donanımlar diyoruz ama zaten toplu koruma önlemleri ilk önceliğimiz. E, bu toplu koruma önlemlerini Tamamlayamadığımız, toplu koruma önlemleri alamadığımız noktalarda da en sonki noktada biz kişisel koruyucu donanımları e, konuşmamız lazım ama dediğiniz gibi bu tarz noktalara gelmeden önce barete aslında bir ekipmanın düşmemesi gerekiyor. Orada bir durumu çözmemiz lazım ama bizim e, YouTube kanalımızda genelde kişisel koruyucu donanımlar olacağı için e, bu konuya e, öncelik verebiliriz.
Elbette.
E, ben diğer konuda da sizin hem danışmanlık verdiğiniz noktaları biliyorum, hizmet verdiğiniz noktaları e, biliyorum. E, daha önce geçmiş dönemlerde bulunduğunuz noktaları biliyorum. E, bu hem yaşadığınız noktalarda hem iş güvenliği uzmanlarından gelen geri bildirimlerde bu kişisel koruyucu donanımlardan olmazsa olmazımız şu olmalıdır, şudur diyeceğiniz sizce nedir? Hangisidir?
Necati Bey, iş kazaları istatistikleri bize şunu söylüyor. Birinci sırada inşaat işyerleri, iş kazalarında birinci sırada. Ayrıca da inşaat işyerlerinde, yani sebeplerine baktığınız zaman da yüksekten düşme vakaları birinci sırada. Dolayısıyla e, bana kişisel koruyucu donanımların en önemlisi nedir diye sorduğunuzda ben paraşüt tipli emniyet kemeri olduğunu net söyleyebilirim. Yani yüksekten düşmeyi engelleyici, yüksekten düşmeyi durdurucu e, olduğu için ve iş kazalarının birinci sırada e, yer aldığı için ben paraşüt tipli emniyet kemeri e, derim. Şimdi paraşüt tipli emniyet kemeri dediğiniz zaman Necati Bey, yani adında paraşüt geçtiği zaman sanki kendiliğinden kurtaracak, kendiliğinden bir şeyleri aşacak da böyle sallana sallana yavaş yavaş yumuşak bir iniş yapacağız gibi algılanıyor. Öyle değil. Paraşüt tipli denmesinin sebebi hani hem koltuk altlarından hem, hem de apuş aralarından hem de belden bağlamalı olduğu için biz buna paraşüt tipli emniyet kemeri diyoruz. Tabii ki paraşüt tipli emniyet kemeri giyilecek ve kendinizi de bir yere sabitlemek durumundasınız. Tabii faktör sıfır, faktör bir, faktör iki etkileri de var. Buraya çok girmek istemiyorum ama emniyet kemeri çok anlaşılamayan, karmaşık gelen, sıkıcı, bunaltan, işçilerin çok fazla kullanmak istemediği ve görünüş itibariyle yani yanlış anlamayın, hani bacak aralarından, apış aralarından geçtiği için hani erkek arkadaşlarımızın çok fazla kullanmak istemediği hani şey şey duruşlu, e, sanki kötü duruşlu bir aparat gibi geliyor. Ama sevgili kardeşlerim, işçi kardeşlerim, bakın burada da bir mesaj vermiş olalım. Paraşüt tipli emniyet kemeri hayatidir. Hiçbirimiz süpermen değiliz. Hiçbirimizin kanatları yok, kuş değiliz. Bakın yüksekten düştüğünüz zaman çok ciddi olumsuzluklara maruz kalacaksınız. Dolayısıyla işveren bu türlü kişisel koruyucu donanımları iş yerinde bulundurmak zorunda. İşçi de bunu kullanmak zorundadır. Nokta. Eğer işveren aldıysa, işçi kullanmadıysa işçi sorumludur.
İşçi talep etsin ya da etmesin, işveren bunu tedarik etmediyse artık işveren sorumludur. Sorumluluk da çok, biliyorsunuz çok ağır cezalar var. Yani bunun yaptırımları var. Şu an bakın Kartalkaya otel yangınında, diğer bir sürü Sakarya Havai Fişek Fabrikası patlamalarında efendim e, bakıyoruz cezalar çok ağırlaştırıldı biliyorsunuz. Müebbet cezası veriliyor. Yani bir kişisel koruyucu donanım kaç kuruş?
Evet.
Bir emniyet kemeri kaç lira? Bir baret kaç lira yani? Dolayısıyla da bu riske hiç girmeye gerek yok. Bana tekrar tekrarlamak gerekirse paraşüt tipli emniyet kemeri kişisel koruyucu donanımların en önemlisidir. Birinci sıradaki iş kazalarını durduracak yegane ekipmandır. Dolayısıyla bence e, bu e, K K D'ye özel önem verilmelidir. Tabii ki yani e, lanyardları, evet, çengelleri, karabinaları, efendim kayışları, efendim e, sabitlemelerine varana kadar bütün bu tabii ki ekipmanlarıyla beraber bunu düşünmek gerekiyor. Yoksa emniyet kemerinizi giydiniz fakat bir yere sabitlemediniz. E, yani hiçbir hiçbir yani olumlu etkisi olmaz. Bütün ekipmanlarıyla bunu düşünmek lazım. K K D deyip geçmemek lazım. E, K K D uzmanlık isteyen bir konu. O yüzden e, iş güvenliği uzmanlarının da size e, verdiği tavsiyelere de uymak gerekiyor tabii ki.
O zaman ikinci sorumuza da e, olmazsa olmaz olarak da paraşüt tipi emniyet kemeri diyebiliriz.
Kesinlikle.
Ben hem e, sizi takipçilerinizi de takip ettiğim için şu an altta hemen e, yorumlar gözümde canlanıyor. <laughs> Sıralamaya koydu, kemer dedi, böyle bir sıralama mı olur, kişisel koruyucu donanımlara sıralamalar olmaz gibi e, yazışmalar olacak ama ben tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Bizim burada nacizane e, sizin de görüşleriniz, önerileriniz, tabii ki bir sıralama olmaz. Tabii ki her birinin işin durumuna göre e, önceliği farklıdır. Ama biz sadece buradaki amacımız biraz daha e, farkındalık oluşturup dikkat çekmektir.
Elbette.
Öyle bir e, bizim sıralamamız önce budur sonra budur gibi yaklaşımımız e, tabii ki değil ama sizin görüş açınız e, bu yönde.
Bu bu benim kişisel görüşlerimdir. Tabii ki bir sıralama hani baret emniyet kemerinden daha önemli, emniyet kemeri e, ayakkabıdan daha önemli. Bu tabii ki sıralamayı e, istatistiksel olarak yapmalık. Bu benim kişisel fikrimdir. Sahadaki tecrübelerimden dayanarak bunu şey yapıyorum, kullanıyorum, e, söylüyorum. Tabii ki işiniz neyse, inşaatsa, yani yüksekte çalışıyorsanız bence emniyet kemeri birinci sıradadır.
Teşekkürler başkanım. Ben bir diğer noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Yani ben de e, hem şantiyelerde hem fabrikalarda hem de e, ürün teslimat noktasında <clears throat> proje müdürleri olsun, şantiye şefleri olsun, depocular olsun, kalıpçılar olsun, kullanıcılar olsun birçok komik sahnelere şahit oldum. Birçok kişisel koruyucu donanımları yanlış anlayan Bir ben ustayım, ben bilirim, ben daha bana bir şey olmaz zihniyetiyle karşılaştığım noktalar oldu. E, dilerim ki bunları minimize etmek, yok noktasına getirebilecek kadar e, bilgi sahibi verip çalışanlara, işçilere bunları aksettirmek. Yaşadığım bir şeye örnek vermek istiyorum. Bir şantiyede e, kullandığı eldivenin parmak uçlarını kesmiş. E, ne için kestin sorusuna da cep telefonunu kullanmak için demişti. E, biz de orada gerekli bilgilendirmeyi hem satın alma olsun, hem depo bölümü olsun, hem iş güvenliği uzmanları olsun bilgileri verdikten sonra e, bu e, süreçte böyle bir yaklaşımla karşı karşıya kaldığım olmuştu. Bu benim için e, komik diyebileceğim anlardan bir tanesiydi. Yani komiklik noktasına vurgu yapmışken sizin için yani komik diyebileceğiniz böyle bir kişisel koruyucu donanım, komik diyebileceğiniz bir hikaye, komik bir kişisel koruyucu donanım sizce var mıdır? Varsa hangisidir?
Evet ki kişisel koruyucu donanımlar üzerinde bazı bazen işçi kardeşlerimiz modifiye de çalışmaları yapıyor, yapıyorlar. İşte iş ayakkabılarının ökçesine basmak mesela çok modadır. İş ayakkabısının ökçesine basmak. Halbuki basmamak gerekir. İş ayakkabısını giymek gerekir. Ayağınızı sıkması gerekir. Yürürken e, ayağınızdan çıkabilir. Mesela iş ayakkabılarının gene ipleri sökülebiliyor. İpleri iptal edilebiliyor. E, ve farklı amaçlar için kullanılabiliyor kişisel koruyucu donanımlar. İşte bareti e, efendim e, ters çevirip içine çivi toplamak için bir aparat olarak da kullanabiliyor. Yani kase olarak kullanabiliyor baretleri. Bunu yapmamak lazım çünkü amacına uygun olarak kullanmak gerekiyor. Ama evet e, bazı komik sahneler olabiliyor şantiyelerde ama bana e, kişisel koruyucu donanımlar içerisindeki en komik hani e, aparatı sorduğun zaman ben e, yoyo diye düşünüyorum. Yani yoyo nedir? E, bilmeyen, görmeyen arkadaşlar için şöyle tarif edebiliriz. E, arabalardaki emniyet kemeri gibi bir pozisyonda bir çalışması var. Yani siz düştüğünüzde e, sizi emniyetli tutuyor. Yani makara da deniliyor buna.
Geri sarım makarası.
Hani geri sarım makarası ama bakın canımız burada mevzu bahis. Canımız mevzu bahis olduğu için bazen toz maskesi kullandığımız zaman, gaz maskesi kullandığımız zaman da çok bir komik duruyor. Yani iş sağlığı ve güvenlik çalışmalarının en başına geri döndüğünüz zaman hakikaten bunları kullanmak bir e, insanlar bundan utanırdı. Ama çok şükür mesela maske konusunda en azından pandemi sürecinde herkes maskeyi öğrendi. Toz maskesinin, gaz maskesinin ne demek olduğunu, ne kadar e, efendim sağlıklı, güvenli bir şey olduğunu öğrendi çok şükür. Dolayısıyla bu türlü e, geri bildirim, kötü, olumsuz geri bildirimler de bir rafa kalkmış oldu. Çok da güzel oldu aslında. İşçi şunu biliyor ki eldiven takmak, baret takmak, emniyet kemeri takmak Emniyet kemeri takmak efendim kötü bir şey değil. Yani emniyetini almak kötü bir şey değil. Yani korkak mısın şeklinde bir suçlamada bulunuluyordu işçi kardeşlerimize. Artık böyle olmadı, ortaya çıktı. Yoyo dediğimiz, makara dediğimiz gene yüksekte çalışmayı durduran, yani yüksekte çalışmadaki olumsuzlukları durduran, düşmeyi durduran, olumsuzlukları engelleyen, gerçekten özellikle çatı işleri yapan, çatıda çalışan arkadaşların özellikle e, ve yatay, e, genelde yatay yaşam hattına bağlanılan e, bir aparattır. Biraz yüksek maliyetleri var ama e, bir insan canından çok çok daha az maliyetli bir aparattır. E, takıldığı zaman işte sırttan takılan, işte her yöne dönebilen, efendim düşme esnasında durdurabilen o e, aparat bana biraz komik gelir ama bunu e, hayati olduğu için de mutlaka ve mutlaka e, pahalı demeden e, efendim e, bunu kullanmak gerekiyor diye ben mutlaka efendim düşünüyorum yani. Elzemdir yani.
Şimdi soru üç olarak da komik dedik, bu komiklikten bahsettik. Yine ben aşağıda yorumları şu an gözümde canlandırıyorum. Kişisel koruyucu donanımların satışını yapan bir firma olarak da tabii ki komik bir kişisel koruyucu donanımı yok.
Evet.
Tabii ki bizim hayatımızı kurtaran ekipmanlar ama e, burada da kişisel koruyucu donanımlardan yoyo'yu konuşmuş olduk. Geri sarım makarası olduğundan bahsetmiş olduk. E, yalnız size şurada katılmıyorum başkanım, e, pahalı değil. İnanın pahalı değil. O en pahalı dediğimiz geri sarım makarası bile bir işçinin e, yaşam maliyetiyle karşılaştırdığımız zaman o maliyet e, inanın e, çok geçerli bir maliyet değil.
Tabii. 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 Tabii evet.
Dördüncü soru olarak da e, ben önce bir örnek vermek istiyorum sizlere. E, fabrikalarda, şantiyelerde, maden ocaklarında e, veya küçük bir e, KOBİ'lerde her gittiğim alanlarda bu kişisel koruyucu donanımların kimi yerde firma sahibi siparişini veriyor. Kimi yerde satın alma müdürü siparişini veriyor. Kimi yerde ya iş güvenliği uzmanımla görüşün, o sipariş verecek diyor. Kimi yerde depocumu bul diyor. Depocu ne istiyorsa onu bana diyor, siparişini gönder gelsin diyor. Sizin iş güvenliği uzmanlarıyla yaptığınız istişarelerde, yaptığınız toplantılarda veya saha tecrübelerinizde olması gereken düzen bu kişisel koruyucu donanımların sipariş noktasında, doğru yönlendirme konusunda, o eksikleri giderme konusunda, bu siparişi yönlendirmeyi firmasına talep etme noktasında kim yönlendirmeli, kim tek yetkili olmalı, kim bunun siparişini vererek doğru ürünü doğru zamanda doğru noktaya getirmelidir? Dördüncü soru olarak da bunu sorabilirim.
Bu da çok önemli bir konu. Kişisel koruyucu donanımların alınması ve kullanılması konusu ne kadar önemliyse K K D'nin seçimi konusu da çok çok önemli.
Ee, az önce de bahsettiniz, yani satın almacı biliyorsun kişisel koruyucu donanımın en ucuzunu, işveren belki en ucuzunu efendim alma, işçisini verme taraftarı olabilir. Ancak çok duyuyoruz bunu, işte eldiven aldı, işveren eldiven aldı, işte iki saat ancak kullanabildik. Ya da bir günde işte eskidi, yırtıldı diye çok fazla şikayet alıyoruz. Ya da baret aldı, çok sıkıyor, çok terletiyor. Ya da emniyet kemeri aldı, işte takamıyor, kullanamıyor.
Takamıyor.
Dolayısıyla da K K D seçimi ve K K D alımı konusunda e, iş yerlerine danışmanlık yapan iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminden faydalanmalıdır işveren. Maske alacağız, nasıl bir maske alacağız? Ayakkabı alacağız, yazlık mı alacağız, kışlık mı alacağız, bot mu alacağız, ipli mi alacağız, cırt cırtlı mı alacağız, nasıl alacağız? Emniyet kemeri alacağız, işte nasıl alacağız? Bir sürü yelek alacağız, mont alacağız, bir sürü çeşit var ve bunun içinde bakın danışmanı olan, iş sağlığı ve güvenliği danışmanı olan iş güvenliği uzmanlarından ve iş yeri hekimlerinden e, e, tavsiye almak e, durumundadır. Şimdi iş güvenliği uzmanı şunu biliyor. Mesela ne, ne çeşit bir yangın tüpü alacağız? Ne çeşit bir baret alacağız? Elektrikçimize elektrik tipi baret vereceğiz. Madencimize madenci tipi bir baret vereceğiz. Tabii ki bunu sormazsak biz aralarındaki farkı bilemeyiz. Baret işte. Ayakkabı işte. İşte bazı şeyler de var, markalar da var. Kaliteli olduğu, daha ucuz olduğu, daha iyi olduğu noktasında bazı dedikodusal efendim ilerleyen, işte birbirine tavsiye eder, işverenin işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Dolayısıyla doktorumuzu da iş yeri hekimimizi de çok etkin kullanmamız lazım bu noktada. Ne çeşit bir maske, bakın pandemi döneminde maske ve maskenin çeşitlerini çok şükür halkımız biraz öğrendi. F F P bir, F F P iki, F F P üç tipli maskelerin birbirlerinden farkını, ventilli ventilsiz maskelerin birbirinden farkını birazcık öğrendi. Ancak bunun öncesinde biz gerçekten toz maskesi kullandırmayla çok büyük sıkıntılarımız vardı. Fakat iş güvenliği uzmanlarının ve iş yeri hekimlerinin sahada e, biraz daha rahat bırakılmasıyla bu tavsiyeleri e, bazı işverenlerimiz çok daha önemseyebiliyor. Ben buradan işverenlere de bir, e, bir tavsiyede bulunalım. İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanlarında bir danışmanlık e, hizmeti alıyorsunuz. Kişisel koruyucu donanım seçiminde de mutlaka iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimine müracaat etmemiz gerekir.
Teşekkürler başkanım. Bu sözlem de aynı gazete manşetlerinde gibi şok şok şok. Genel Başkan iş güvenliği uzmanlarının tek yetkili olmasını söyledi diyebilir miyiz?
Kesinlikle iş güvenliği uzmanı e, yetkili olduğu noktalarda çok fazla e, tavsiyelerine başvurulmuyor. Ama yetkisi olmadığı e, halde iş kazalarında e, bir günah keçisi olarak e, efendim hemen bir fişleme yapılıyor. Dolayısıyla bu insanın, yani eğitimli, sertifikalı, tahsilli insanın e, bilgisinden faydalanmamız gerekiyor. Yani kişisel koruyucu donanımın seçiminde iş güvenliği uzmanı bir numaralı doktordur. Yani reçeteyi işverene iş güvenliği uzmanı yazar. Sana şu baret, şu iş gözlüğü, şu kulak tıkacı, şu ayakkabı yazıyorum diye bu reçeteyi iş güvenliği uzmanı ve iş hekimi vermelidir elbette ki. Yoksa biz gideriz en ucuzunu, en merdiven altısını, en ulaşabilir, bazen de çok ulaşılabilir oluyor ama e, belgesi olmuyor. T S S standartı olmuyor. Ya bunlar yanlış, bunları biraz da düzeltmemiz gerekiyor diye düşünüyorum K K D konusunda.
Teşekkürler başkanım. Ben de konu başında örnek verirken işte depocudur, şantiye şefidir, proje müdürüdür dedim ama gerçekten de bu işi ehli bir şekilde iş güvenliği uzmanları tarafından yöneten firmalarımız da var. Bunlara da oradan teşekkür etmek istiyorum. beş soru, beş cevap dedik. Başkanım beşinci sorumuza geldik. beşinci sorumuzda da işte bu kişisel koruyucu donanımları bu programda konuştuk. Yönlendirmesi gereken kişinin de iş güvenliği uzmanı olmasını söyledik ama peki biz bu kişisel koruyucu donanımlara tedarik noktasında iş güvenliği uzmanları hem bu ürünleri uygun maliyetle hem de istediği ürüne hem de bağlı bulunduğu şantiyelerdeki danışmanlık verdiği noktalardaki firmaların öngörüsüne göre doğru ürüne doğru fiyattan ulaşabiliyor mu? Elde edebiliyor mu? Kullanabiliyor mu?
Bu da başka önemli bir konu. İşveren iş güvenliği uzmanına soruyor. İş güvenliği uzmanım, periyodik muayeneyi nereden yaptırayım? Sağlık taramasını nereden yaptırayım? K K D'yi nereden alayım? Tabelayı nereden temin edeyim? Değil mi? Yangın tüpünü nereden alayım?
beş tane konu var orada. beşi de farklı firmaların, farklı e, öngörülerin konusu.
Elbette iş güvenliği uzmanı danışmandır, bir rehberdir. Kendisinin yapacağı konular zaten mevzuatımızda belirlenmiştir. Ama kendisinin yapmayıp da bir paydaş olarak da işverene danışmanlık vereceği bu tür firmaları, bu tür insanlara da ulaşabilmelidir. Tabelayı şimdi işveren der ki, hani tabela diyorsun, yaptırayım. Nereden yaptırayım? Yangın tüpü yazmışsın, nereden alayım? Dolayısıyla iş güvenliği uzmanının da bu konuda işverene bir rehberlik yapmak e, yapmak mecburiyeti demeyeyim de söz konusudur. Yani Ve doğru kişilere bu yönlendirmeyi yapması da gerekir. Yani K K D alınacaksa standartları olan K K D'lere satana, tüp doldurulacaksa içine mermer tozu basmayan, hakikaten kuru kimyevi tozu, standartlarda olan kuru kimyevi tozu basan birisine yönlendirmelidir. Gibi gibi. Dolayısıyla da iş güvenliği uzmanı e, belki burada biraz sorumluluk almalı e, ama e, bence elini de güçlendiren bir noktada. E, çünkü e, kişisel koruyucu donanımlar kaliteli, uygun ve ucuz bir şekilde ulaşılabilirse e, iş güvenliği uzmanının da elini güçlendirir. Daha az iş kazası olabilir. Daha iş, daha az iş kazası olursa da iş güvenliği uzmanının başı çok daha az ağrıyabilir. Hepimiz biliyoruz işte iş güvenliği uzmanları, buradan da o mesajı da verelim. Yani iş güvenliği uzmanları da iş kazalarından günah keçisi e, yapılıyor. E, bu mesajı e, vermemi de e, muhtemelen meslektaşlarım bekliyor. Bunu da bu vesile vermiş olalım. E, elbette ki iş kazalarını ve meslek hastalıklarını azaltacak yegane personel iş güvenliği uzmanı ama iş kazaları olduğu zaman da suçlanacak yegane personel iş güvenliği uzmanı değil. Ee, yani siz, yani işveren iş güvenliği uzmanını dinlemezse, yazdığı reçeteye uymazsa, değil mi?
Evet.
Yani bir kaza olduğu zaman beni nasıl suçlayabilirsiniz yani? Şimdi sen beni dinlemedin, doktora gittiniz, doktor reçeteyi yazdı, elinize verdi. Siz bu ilaçları içmezseniz iyileşemezsiniz. İş güvenliği uzmanı da şu ayakkabı, bu maske, bu eldiven dedi. Fakat siz gittiniz en ucuzunu aldınız. En kullanışsızını aldınız. İşçim kullanamıyor benim bunu. Dolayısıyla burada hani K K D'yi sadece var olmak için işte almışsınız. Dolayısıyla bu da çok önemli bir konu. Yani tedarikçiniz, paydaşlarınız da sizin elinizi güçlendirmesi gerekiyor. Çok önemli bir konu. O yüzden hani Ulaş İş Sağlığı ve Güvenliği e, firması e, bu konuda çok önemli bir boşluğu bence dolduruyor diye düşünüyorum. Yani bir iş güvenliği uzmanı olarak da Necati Ulaştırıcı, bir iş güvenliği uzmanı olarak da ayrıca bu tedarikçi olarak da ve Türkiye'nin e, her noktasına bu e, tedariği yapabilecek bir noktada bence çok önemli bir yerde duruyorsunuz.
Teşekkürler başkanım.
İş güvenliği uzmanlarının elini güçlendiriyorsunuz. Ben de teşekkür etmiş olayım size.
Katkınız ve desteğiniz için de ben teşekkür ederim başkanım. Evet. Bu haftaki konumuzda e, Sayın Sayar'la beraberdik. İş sağlığı ve güvenliği konusunda kişisel koruyucu donanımlarla ilgili farkındalık yaratmaya devam edeceğiz. Bu hafta e, barettir, yoyodur, e, komik ekipman dedik, e, ondan da bahsettik, konuştuk. İş güvenliği uzmanlarının e, aslında problemlerinden de bahsetmiş olduk. E, bu bize vermiş olduğu destek ve birinci programda bizlerle beraber olduğu için e, başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Programımızın birinci e, yayını bu olmuş oldu. Bir sonraki haftalarda da farklı konuklarla, farklı konseptlerle, farklı kişisel koruyucu donanım alanları ile ilgili yayınlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.